CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kendisine açılan cunta başı davasına ilişkin konuştu. Erdoğan'a darbeci diyen ilk kişi Sayın Bahçeli'dir, ben değilim. Ben aradan çekilirim, Sayın Bahçeli ile aralarında halletsinler dedi. Yani bize göre bu polemik büyür.
Cunta ve cuntacı lafı üzerine açılan davada bana ne ceza gelirse Sayın Bahçeli'ye rücu ettiririm. Erdoğan'a darbeci diyen ilk kişi Sayın Bahçeli'dir, ben değilim. 2012 grup toplantısında Erdoğan'a cuntacı diyor. AK Parti yönetimine cunta yönetimi diyor. Ben aradan çekilirim. Sayın Bahçeli ile aralarında halletsinler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cunta sözü nedeniyle açtığı 500 bin Türk liralık tazminat davasını değerlendirdi. Cuntacı demek suçsa Bahçeli'den alır parayı dedi.
Halkın seçtiği çok sayıda belediye başkanına kayyum ataması, benim Esenyurt Şişli belediye başkanlarıma kayyum ataması, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atama girişimi, partime kayyum atama girişimleri darbe girişimindir. Darbeyi yapanların sivil ya da asker olduğuna bakılmadan buna kalkışanlara cuntacı denir.
CHP lideri Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile görüştü. Görüşmenin ardından iki lider kameralar karşısına geçti. Özel'in gündeminde tutuklu bulunan ve CHP Parti Meclisi'ne seçilen "Her şey güzel olacak" sloganının mimarı Berkay Gezgin'e siyasi yasak talebi vardı.
Bizim arkadaşlarımız, gencecik arkadaşlarımız nasıl ne çok korkuyormuş Berkay'dan. Ve Berkay partimizin parti meclisine seçildi. Berkay bu görevi yapmasın diye siyasi yasak getirmeye çalışıyorlar. Gerçekten ben Berkay'ı ve 299 arkadaşımızı Erdoğan'ı bu kadar çok korkuttukları ve tedirgin ettikleri için tebrik ediyorum.
CHP lideri Özel, İmamoğlu'nu tutuklamak için Trump'tan icazet aldılar sözleriyle başlayan tartışmayı da sürdürdü.
Erdoğan İmamoğlu'nu tutuklamadan önce Trump'a soruyor. Trump bunun sakıncasının olmadığını söyleyince tutuklamayı gerçekleştiriyor. Suçüstü yakalanınca da ne diyeceğini bilmiyor. Amerika'dan icazet, Amerikan mandası peşindedir.